Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu sohbetimizde hac ile alakalı birkaç hususu ifade etmek istiyoruz. Bu sene elhamdülillah hac nasip oldu. Hacılarımızın, dünyadan gelen hacıların halleri içler acısı, ekseri de cehalet. Hep başıboş bir haldeler. O vakitleri, güzel vakitleri değerlendiremiyorlar. Nerede neyi yapacağını bilemiyorlar. Yaptıktan sonra soruyorlar. Böylece hatada kalıyorlar. Ya sadaka gerekiyor ya kurban gerekiyor. Kimisi de vatanına döndükten sonra sorma imkanı oluyor. O yüzden gitmeden evvel çok şeyi öğrenmek lazım. Kitapları okuyup gerçekten sünnet-i seniyeye uygun bir hac yapmak lazım. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede ve timmul hacce vel umrete lillah. Allah için hac ve umreyi tamamlayın buyuruyor. Böyle kuru kuruya gidip, turist gibi gidip, pasaportla beraber gittim geldim, pasaportumda hacca gitti geldi yazıyor demekle hacı olunmaz. Hac vazifelerini yapmakla hacı olunur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı gibi yapmakla. Allah rızası için halis niyetle, helal malle. Paraları topluyorlar, bankaya yatırıyorlar. O bankadaki o faizler ne oluyor? Senin paran bankada, faizde üzerine kir oluyor. Senin paran da kirleniyor. O yüzden çok dikkat edelim. Şimdi hacca giderken ihram var biliyorsunuz. Diyanetle gidenler zaten ihramı Türkiye'deyken havalanda giyiyorlar. Ama ihramı arabayla gidenler veya başka yoldan gidenler, işçi olarak gidenler ihramı geç giyiyorlar. Yani niyeti yapmaları lazım. İhram elbisesini geç giyme durumu olabiliyor. Özel bir hal. O yüzden ihram için namaz kılınıp hangi haccı yapacaksa ona niyet ederek telbiye okuyarak, okuyarak mikattan, yani harem bölgesine girişlerdeki olan sınırlardan girmeden evvel ihram niyetini yapması lazım. Elbiseyi, dikişli elbiseleri çıkarması lazım. Eğer bir engel varsa, çıkaramamışsa sekiz dokuz saate kadar, on saate kadar kalırsa sadaka verecek. yirmi riyal, otuz riyal oranın parasıyla oradaki fakirlere sadaka verecek ceza. Eğer yarım gün olursa, yarım günü geçerse, tam bir gece veya tam bir gündüz olursa o zaman kurban gerekir. Haccına bir zarar gelmez. Zararlı hallerde olduğu için böyle olur. İhram niyeti etmeden girerse mikata geri dönmesi lazım. Tekrar mikattan ihrama girmesi lazım. Bu şekilde olursa kurban kesmekten kurtulmuş olur. İhramdan sonra geliniyor. Dışarıdan gelindiği için Tavaf yapılıyor. Kudüm tavaf. Yani sanki camiye girildiği zaman kılınan tahiyyatül mescid namazı gibi selamlama olarak. Orada da Kabe'yi ilk gördüğü anda duası yapılıyor. Sonra hemen tavaf yapılıyor. Ondan sonra umre varsa umresini yapacak. Yani temettü yapacaksa umre yapacak. Hac kıran yapacaksa umre yapacak. Değilse kudüm tavaf yapacak. Bekleyecek. İhramda kalacak. Hac ifrat. Eğer temettü yapacaksa, erken gelmişse, bayağı önce gelmişse temettü yapması için ne yapacak? Umre yapıp ihramdan çıkacak. Say yapacak. Tıraş olup çıkacak. Diyelim bunları yaptı. Zilhicce'nin sekizinci günü. Terviye günü. Terviye görme. İbrahim Aleyhisselam rüyayı gördü. Çocuğunu kesme rüyasını gördü. Arafa günü bildi. Doğru olduğunu anladı. Terviye günü ihramlı olduğu halde doğru Mina'ya gidiyor. Öğleden önce varıyor. Sünnet olanı söylüyoruz. Ondan sonra öğle namazı, ikindi, akşam yatsı ve sabah namazı. Beş vakit namazı orada sekizinci gün kalıp geceleyip kılmak sünnet. Sünnet demek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ihya etmek demektir. O öyle yaptı. Sen otelde bekliyorsun. Sabahsı gün doğru veya gece yarısı doğru Arafat'a gidiyorsun. Arafat'ın vakti Arafa günü sabah güneş doğduktan sonra gidilecek. Öğleden önce orada toplanılacak. En güzeli budur. Öğleden önce toplanıp öğle vakti olunca öğle ve ikindi cem edilerek kılınacak. Peşinden vakfe yapılacak. Dua yapılacak. Zikirler, dualar, tesbihler. Akşama kadar yalvarışlar, yakarışlar, istiğfarlar, vakfe olmuş oluyor. Bunun vakti neymiş demek ki? Arafa gününün sabah güneş doğduktan sonra başlıyor. Öğleye kadar herkes toplanıyor. Öğleden sonra namaz kılınıyor birleştirilip ikindiyle beraber. Sonra vakfe yapılıyor. Akşama kadar devam ediyor. Normalde akşam güneş batınca Arafat'tan çıkılıyor. Ha, geç gelmişse bir adam akşamdan sonra da gelebilir. Yatsıdan, yatsıya doğru gelebilir. Sabah namazından önce gelip yetişmişse Arafat'ı yakalamış olur. Arafat'ı yakalamış olur. Dolayısıyla normalde Arafa günü vakfe yapılıyor. Akşamleyin Arafat'tan iniliyor. Hacıların kimisi orada taş topluyorlar. Ya taş toplamanın yeri Müzdelife'dir. Birinci gün atılacak olan taşlar büyük şeytan atılacak. Yedi taş. Onlar bilhassa Müzdelife'den toplanması lazım. Müzdelife'de toplarsın yetmiş taş. Sonra Müzdelife'ye geliniyor. Müzdelife'de akşam yatsı birlikte kılınıyor. Biraz istirahat, zikir, ibadet, teheccüd namazı. Sonra sabah erkenden ezan okunur okunmaz sabah namazı kılınıyor, kılınacak.
Sabah namazının peşinden vakfe yapılacak. İşte bu vaciptir. Vakti sabah namazından sonradır. Güneş doğmadan evveldir. Yeri de Meş'ar-ı Haram Müzdelife'dir yani. Gece yarısı saat on ikide hacılar doğru Arafat'tan gelip Müzdelife'den transit geçiyorlar. Bir dua doğru taş atıyorlar gece yarısı. Doğru otele sabahleyin bayram namazı kılacak. Ne vakfenin vaktini vaktinde yapıyor ne de taş atmayı vaktinde yapıyor. Vakfeyi vaktinde yapmadığı için, vacibi terk ettiği için bir kurban cezası gerekir. Taş atmayı da güneş doğduktan sonra öğleye kadar yapması lazım. O vakit içinde yapmazsa, erken yaparsa, yani gece yarısı yaparsa, güneş doğmadan evvel yaparsa vaktinde taş atmış olmadı. Şeytanın vaktinde yakalayamadı yani. Boşa attı. Attığı mermiler boşa gitti. Şeytanın orada dikilme vakti güneş doğduktan sonra öğleye kadar. Öğleden sonra kalsa kerahatli oluyor. Öğleden önce atılması lazım. E bu adam bunu gece attı, karanlıkta attı, güneş doğmadan evvel attı. Gitti Kabe'ye, bayram namazını kılacakmış beyefendi. Sonra duydu, öğrendi, geldi. Güneş zeval öğleye gelmeden evvel gelip atarsa, iade ederse, tekrar yaparsa kurtarır. Değilse bu da bir kurban kesecek. Çünkü o günkü taş atma büyük şeytanadır. Onu vaktinde atmadığı zaman vacibi terk etmiş oluyor. Dolayısıyla bir kurban da burada gerekiyor. Ya görüyor muyuz acaba? Ondan sonra taş attık vaktinde diyelim. Bayramın birinci günü güneş doğduktan sonra şunu söyleyelim. Yani Müzdelife'de izdiham olursa, bu meseleyi çok kurcalıyorlar. İzdiham kim için tehlikelidir? Kadınlar, yaşlılar, çocuklar. Bu durumda Efendimiz Aleyhisselam yaşlı dayanamayan hanımlara ve çocuklara izin verir, siz gidin Mina'ya buyurdu. Ama güneş doğduktan sonra taşınızı atın. İyi anlayalım. Bakın güneş doğduktan sonra taş atılacak. Ya güneş doğmadan atarsan o kabul değil. O şeytanın cebine gider. Şeytana destek olur. Eğer güneş doğduktan sonra atarsan şeytanın gözüne kafasına girer. O şeytanı kahreder. Şeytanı zelil eder. Sünnete uymazsan şeytan keyiflenir. Sünnete uyarsan şeytan zelil olur. Sünnetini ihya edersek şeytan nefis erir gider. Sünneti uygulamazsak bidat olur, hurafe olur, mekruh olur, sünnetten ayrılmış olur ve buna şeytan ve nefis sevinir maalesef. Ondan sonra kurbana geliyoruz. Taş attıktan sonra vekalet verdiğimiz kişiler, vekalet verdiğimiz kişileri iyi takip edelim. Garanti kesilsin. Önce taş, sonra baş, sonra tıraş. Bak taş, baş, tıraş, taş. İyi taş attık. Baş kurban kesmek demektir. Ondan sonra tıraş olup çıkacaksın. Haber gelmeden adam kesilmiştir ya. Herhalde olmuştur ya. Değil. Kasaplara sorun. Türkiye'den bir sürü kasap gidiyor. Kasaplara sorun, bu sene ne yaptınız? Adam diyor bize kağıt verdiler. iki yüz elli üç yüz tane isim. Kestik biraz. Kağıdı gönderdik diyor. Nerede diğerleri? İsim İsim kağıt girmiş mezbahaneye, oradan çıkmış kağıt. Kurbanlar kesilmemiş. Ya. O yüzden dikkat edelim. Kurban kesilmeden çıkarsan ihramdan ne olur? Bir ceza daha. Ya. Kurban kesildikten sonra haber gelince erkekler başlarını tıraş edecek veya saçlarını kısaltacak. Hanımlar saçlarının ucundan bir miktar üç dört parmak kısaltacak. Böylece ihramdan çıkmış olacak. Tıraşla çıkılacak diyoruz. Adam gitmiş sakalını tıraş ediyor. Sakal tıraş etmekle ihramdan çıkılmaz. Bir kurban cezası gerekir. Baş tıraşı olacak. Ya. İyi anlayalım muhteremler. Hacı olmuş. Bayram günü tıraş oluyor. Sakalını tıraş ediyor. Kafayı tıraş edeceksin. Kafayı. Kafandaki kötü niyetleri de tıraş et. Bozuk niyetleri de tıraş et. Kabe e, şeytanı taşlarken de şeytanla beraber nefsini de taşla. Cimriliğini, hasetliğini, fesatlığını, tembelliğini, ibadette gevşekliğini hepsini taşla. Nefsini haşla, şeytanı taşla. Allah'ın izniyle hacı ol. Değilse acı olursun. Acı, o manzarayı görüp de hacı olmazsan acı olursun. Sonra kurban kesildikten sonra ha, demek ki garanti ise ihramdan çıkacağız. Tıraş olup çıkıyoruz. Doğru, elbiselerimizi değiştiriyoruz. Banyomuzu yapıyoruz. Elbiseleri değiştiriyoruz. Nereye? Kabe'ye. Farz tavaf. Ziyaret tavafı deniyor. Onu yapıyoruz. Eğer say daha evvel yapmamışsan sayın da yapacaksın. Böylece hacı olundu elhamdülillah. Bundan sonra iki gün daha var. Bayramın günün birinci günden sonra iki gün daha var. İki gün daha gidip Mina'da kalmak sünnet. Vacip değerinde bir sünnet. Efendimiz Aleyhisselam Mina'da kaldı. Bizim Türkler otelde kalıyorlar. Otelden gidip taş atacak, gelecek. Bu sene yağmur yağdı, gidemediler. Gündüz vaktinde gidemediler. Geceye kalmış. O da mekruh bak. Ya vaktinde olsun, vaktinde. Her şey vaktinde kıymetlidir. Dolayısıyla iki gün daha kalmak, hatta daha takva olan üçüncü günde kalmaktır da onu kalamıyoruz. Çünkü orada çadırlarda elektrik suyu kesiyorlar diyorlar. O yüzden son dördüncü günkü taşları orada bir yere atıyoruz. Yani gömecek yer yok çünkü hep beton olmuş. Demek ki bayram birinci günü şeytana yedi, yedi taş attık. Büyük şeytana. Onun yanında durmuyoruz. Hemen oradan ayrılıyoruz. İkinci günü gelip Mina'dan geleceğiz. Üç şeytanı yedişer taşlayacağız. Üç yedi yirmi bir. Üçüncü gelip tekrar yedişer yedişer. Üç yedi yirmi bir. Böylece kırk dokuz taş atılmış oluyor. yirmi bir taş kalıyor. Onları da orada bir yere gömme imkanı varsa ki yok şu anda. Çöp tenekesine atıyoruz. Böylece taşlama işi bitmiş oluyor. Taşlama yaparken Mina'yı sağ tarafına alacaksın. Kabe'yi sol tarafına, şeytanın taşını da karşına alacaksın. Sağ elinle Bismillahirrahmanirrahim Rağmen li şeytanı ve hizbihi diyerek atıyorsun. Uzaktan değil, yakınlaşıp atıyorsun. Taş eğer halkanın içine, dairenin içine düşmezse o kabul değil. Taşı tek tek atacaksın. Yedi taşı birden atarsan o yedi taş tek taş sayılır. Olmaz. Orada düşen taşları alıp da atmak doğru değil. Elindeki yedek taşlarını alacaksın, atacaksın.
Sonra başka bir husus. Demek ki Mina'da kalmak sünnettir. Bunu terk etmeyelim. Haccımız kamil olsun. Ondan sonra dönülür Kabe'ye artık. Sürekli Kabe'de tavaflar, namazlar. Kabe'de namaz yüz bin namazdır. Adam Kabe'de namaz kılmıyor. Otelde kılıyor. Altı gün diyor Kabe gelmedik diyor. Niye? İzdiham varmış. Sıcak varmış. Yol uzakmış. Öyle yağma yok. Orada bir namaz yüz bin namazdır. Niye gittin oraya? Bu kadar yolu tepip de oraya gezmeye mi gittin? Kadınların durumu içler acısı. Erkeklere karışık halde dolaşıyorlar. Tavafta karışık. Namazda karışık. Erkeklerin önünde saf saf kadınlar. Eğilip kalkıyorlar. Arkasında erkekler. Çok acayip bir hal. Hacer-i Esved'e yapışacağım deyip erkeklerin arasına giriyor. Biz giremiyoruz. Araya giriyor. Başı açılıyor, saçı açılıyor, üstü başı açılıyor. Eziliyor, bağırıyor, çağırıyor. Kitap ne diyor? Erkek varsa oraya yanaşamaz diyor. Olmaz. Hacer-i Esved'i tutmak sünnettir. Haccın bir şey değildir. O tutmak istiyorsan Umre'de gel. Tenha zamanda gel, tutarsın. Telbiye okuyorlar kadınlar. Dua okuyorlar. Sesli sesli ha. Erkekler okuduğu zaman kadınlar içinden söyleyecek. Kadının sesi de mahremdir. Bir tane kadın başlarında o okuyor duayı. Ötekiler de aynı tekrar ediyor. Niye? Çünkü kadınlar beraber gelmiş. İmamları kadın. Ve kadınlar mahremsiz, Allah'a ve ahiret gününe inanan hiçbir kadın mahremsiz sefer mesafesine gitmesin buraya şerif. Mahremsiz olan kadınlara hac farz değil. Bu şekilde ölürse vasiyet eder, yerine yaptırılır. Değilse ya bir oğlu, ya bir torunu, ya bir yeğeni, bir akrabasıyla beraber, mahremiyle beraber gelmesi lazım. Bu sene erkekten çok kadın vardı. Dolmuşlar gelmişler. Kendilerini de sıkıntıya sokuyorlar, erkekleri de sıkıntıya sokuyorlar. Yatıyor orada. Mermer üzerine yatmış, uyumuş kalmış, üstü açılmış, çorabı açılmış, saçı açılmış. Yüzlerce insan yanından geçip ona bakıyor. Bu mudur hac? Ya, işte nefis böyle insanı kandırır. Farz yapacağım derken yüzlerce harama giriyor. Sayda koşuyorlar. Sayda yeşil ışıklar arasında erkekler koşar. Kadınlar rahat bir şekilde sükunetli halde yürürler. Tesettüre riayet yok. Kimisinin saçı açık, kimisinin kulağı açık, kimisinin küpeleri. Bir acayip yani. Kimisi pantolon giymiş gelmiş oraya. Defileye gelmişler. Rengarenk elbiseler. Türkler, Endonezyalar. Görseniz ooo. Ya. Kabe'de yapılan bir günah yüz bin günah gibidir ha. Kabe'de yapılan bir sevap yüz bin sevap. Ona göre ayağımızı denk alalım. Harem bölgesine tazim edelim.
Güneş çok diyor adam. Sıkışık olur diyor. Falan olur filan olur deyip namazdan kaytarıyor. Sıkışık oluyorsa yarım saat erken gel, rahat rahat gir. Ezana doğru gelirsen dışarıda kalırsın. O yüzden ibadeti düşünelim. Tavafları orada yapılacak en büyük iş tavaftır. Umre yapmak istiyorlar sürekli. Perişan oluyorlar. Değil yani. Orada en eftal olan tavaf, tavaftır. Tavafı çok yapmak lazım. Bizim hacılar tavafta olsun, sayda olsun, mescitte, Ravza-i Mutahhara'nın yakında olsun, Efendimiz Aleyhisselam'ı ziyarete giderken olsun, bakıyorsun vır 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 konuşuyorlar. O konuşanların çoğu Türklerdir. Boş konuşuyorlar. Şöyle olmuş, böyle olmuş. Film çekiyorlar. Çırt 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 çırt. Geçiyor Kabe'nin karşısına. Geçiyor Harem-i Şerif'in karşısına. Türbe, türbeyi, yeşil türbenin karşısına geçiyor. İşi gücü fotoğraf, resim, film. Film çekmeye mi geldin oraya? Artist misin be adam? Hacı mısın, artist misin? Hatıra istiyorsun. Hadi bir tane çektin. Çaktırmadan çek. Çek demiyorum da yani çekmişsin. Oraya o hatıraları kalbine işle, gönlüne işle. Onları millete anlatırken hislenmen için onları kalbine işlemen lazım. Ya. Orada yani hacılar hangi vazifedeyse sünnet olarak biz de onların yanında olmamız lazım. Hacılar Arafat'ta, biz de orada. Hacılar Mina'da, biz de orada. Hacılar taşlarken biz de orada. Ha, biz otelde kaldık, başka yerde kaldık, olmadı. Kaybolmazsın, korkma. Şimdi kocaman bir kule yaptılar. yirmi kilometre uzaktan da görülüyor saat kulesi. Kıyamet alameti. Tatavelel bunyan burada Efendimiz. Binalar yükseltilecek işte bak. Yüksek yüksek bina yapmakta yarışıyorlar. O bina her yerden görülüyor. Korkma, kaybolmazsın. Ters bir yere gittiğin zaman bak, atla bir arabaya gel. Değilse yürü. Yol kapalıysa yürü. Ha, o zaman vazifeleri yaparken işte Cennetül Mualla'yı ziyaret, Hatice Validemiz ve diğer ashab-ı kiramın büyüklerinden bazıları orada yatıyor. Oraya ziyaretsin gidersin. Efendimiz Aleyhisselam'ın doğduğu ev, onu ziyaret edersin. Nur Dağı, Hira mağarası, Hira Dağı Nur mağarası, Sevr Dağı'ndaki mağara. Bunlar görmek, ibret almak bakımından ziyaret edilmesi lazım. Böyle boş gidip boş gelmek değil. Boş gidip dolu gelmek lazım. Hacı olmak lazım yani. Haccın halini, ahvalini, o mahşer yerinin halini hissetmek lazım. Buradan din görevlilerine de çok büyük iş düşüyor. Hacıların başında olan görevlilere çok iş düşüyor. Hacılar götürüyor. Al sana Kabe, al sana tavaf şöyle. Şurada da zemzem var. İç zemzemi, dolaş, tavaf yap, yat aşağı. Yoruldum, yat aşağı. Hacıyı böyle kendi haline bırakıyor. Tavafın durumu, şartları, Namazların güzel kılınması, sünnetlerin kılınması. Ha, bizimkiler de orada uyuyorlar. Farzdan sonra sünnet yok, tesbih yok, bir şey yok. Yapmayalım yani, terk etmeyelim. Onlara uyup da sünnet terk etmeyelim. Namazımızı tam kılalım. Beğenmediysen adamın namazını kendin kenarda bir yerde iade edersin. Kerahatle kılınan namazın iadesi eftaldir. O da ayrı bir husustur. Efendimiz Aleyhisselam ziyarete gelince güzel bir şekilde yıkanıp temizlenip yeni elbisesini giyerek Mescid-i Nebevi'ye gelir. Ravza-i Mutahhara'da kılabilirse kılar, değilse imkan yoksa salavat okuyarak Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah diyerek Efendimiz Aleyhisselam huzuruna gelip selam verir. Şefaat diler. Böylece edeple Efendimiz Aleyhisselam huzurundan geçer. Her gün bir defa iki defa yapabilir. Ayrılırken de veda etmek üzere gelir. Kabe-i Muazzama'dan şekilde veda tavafı yaparak ayrılır. Ayrılırken veda tavafında ağlar sızlar. Üzüntülü bir şekilde bir daha gelmek niyetiyle ayrılır. İnşallah Cenab-ı Hak haccımızı kabul etsin. Sünnet seniyeye uygun haçlar, umreler nasip eylesin. Kabe'den ayağımızı kesmesin. Gidenlere de inşallah şuurlu bir şekilde dönüp şuurlu şekilde tekrar gitmeyi nasip etsin inşallah. Elhamdülillah.